Ortaca'dan çıktık. Saat 9.30. Dalyan'a doğru gidiyoruz. Kaunos Antik Kenti'ni, kral mezarlarını göreceğiz. Ortaca'nın hemen çıkışında güzel bir bisiklet yolu var. Yavaş yavaş gidiyoruz. 9-10 kilometrelik bir yolumuz var. 40 dakika içinde oradayız. Evet, şu anda Dalyan'dayız. Belediyenin güzel bir kafeteryası var. Orada kahvaltımızı ettik. Dalyan'da ne var? Kaunos. Kral mezarları var. Şimdi kral mezarlarını görmeye geldik. Bisikletlerimizle ve şöyle hızlı bir feribotla geçiyoruz. Yolculuk yaklaşık 1 dakika sürdü. Burası ulaşmak istediğimiz yer. Hemen karşısında çıkış yaptığımız yer. Karşıya geçtik. Ortaca'da uyandık. Dalyan'a geldik. Sultaniye kaplıcalarına doğru ilerliyoruz. Yola devam ediyoruz. Kamp alanına doğru. Şu anda kaplıca istikametine doğru gideceğiz. Gördüğünüz gibi bisiklet işareti de vardı. Evet, yolumuz bu. Hadi ya, o kaldı mı? Ben su çantayı unuttum. Ben Sırt.
Sırtıma yapışınca fark ettim.
Evet, zirveye metreler kala. Su molası. Evet, su molası bitti. Devam ediyoruz. Bakalım. Öğle yemeğini, akşam yemeğini kamp alanında yiyip biraz keyif yapacağız. Tur. O tur bu tur. Yürüyoruz gördüğünüz gibi. Az kaldı.
Bu akşam Köyceğiz Gölü kenarına kamp attık. Orada şu anda sebzelerimiz hazır hale gelip bulguru bekliyorlar. Çadırla.
Uzattın mı?
Uzattım. Bulgur, bulgur, bulgur. Ayşe'cim sıcak hala ha.
Hı. Kedi de yiyemedi.
Biraz patileri burada ama sıcak ya.
Ne neden acı? Yemedin.
Ben bir tabak daha yerim.
<laughs> Suyundan da koyayım.
Bir tane daha. Tamam. Oo.
Var. Biraz daha var. Kedi yemedi. Kedi beğenmedi. Ama gerçekten tabak sıcak.
Evet, yemek yenir.
Sen başka bir baharat atacak mısın?
Başka baharat atmayalım.
Hı.
Sen atacak mısın?
Hı.
Biraz yağlı olmuş.
Yağlı mı?
Baksana tabağa. Günaydın. Kamp alanından ayrılıyoruz. Eşyalarımız hazır. Saat 7.30. Daha güzel yollar bizi bekliyor diyelim.